Merhaba arkadaşlar, ne haber, iyi misiniz? İyi, siz sormalı, sizden ne haber? Benden değil. Bugün Akinatöre kimi söylüyoruz? En hayran olduğum YouTuber'a. Anlarsınız. Hehehe. Karakterin kadın mı? Kadın değiliz. En hayran olduğum YouTuber. Ee, bilmiyorum. Tek çocuk. Bilmiyorum galiba. Evet. Bazen annesiyle de video çekiyor diyebiliriz. Yok. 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 Nereden tanısın beni? Nereden bileyim ben? on yaşından büyük mü? Hayır. Hayır. Evet. Var. En hayran olduğum YouTuber. İşte bu bu. Ben zaten önceden de söylemiştim. En hayran YouTuber Ayza Türkçü tabi. Dansçı. En hayran olduğum. <laughs> Çok severim ha bu YouTuber'ı. Rüyamda bile gördüğüm oldu. Bu rüyada. Saçma harbi. Rüyamda bizim eve ziyarete geliyormuş rüyamda. Vallahi saçma. Neyse. Demiştim önceden de aldım. Daha yeni indirdim. Neyse.
Pick from preset
Lan, kapat şurayı, kapat kapat. Kapat kapat. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzleyenler için çok teşekkür ederim. Bay bay. <laughs> Bu kadardı.